Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biz size yunusların genel durumundan biraz bahsedeceğim. Yani ne yaptılar, ne ettiler. Geçen bir video çekmiştik. Su değişimi falan yapmıştık. O zaman balıklar bayağı bir sersemlemişti. Şu an suyun tam oturmuş hali zaten yaklaşık bir 4-5 gün sürdü. Bakın şu an hepsi kıpır kıpır. İşten de yeni geldim. Hemen zaten herkesin yaptığı gibi işten gelir gelmez önce bir balığım ölmüş mü kalmış mı ne yapmışım diye herkes büyük ihtimal odasına girer. Şöyle bir akvaryumuna göz atar. Balıklarda son durum. Hani içi rahatlasın diye. Aynı şekilde ben de içeri girer girmez hemen ilk işim akvaryuma girip balıklardan hiç ölen kalan var mı diye bakıyorum. Arkadaşlar kanalımızda yunuslarla ilgili olsun, diğer balıklarla ilgili olsun birçok video çekeceğim. Balıkların genel durumları hakkında, balıklar nasıl beslenir, neler kullanılır. Hani edindiğim tecrübelerle, internetten, arkadaşlarımdan edindiğim bilgilerle size de faydalı olmaya çalışacağım. Kafanızda sorular varsa onları sorun, çözmeye çalışacağım. <clears throat> Arkadaşlar bugün konumuz dış filtre. Yani dış filtre mi yoksa iç filtre mi hani kullanmayı mı akvaryumumuzda. Onlarla ilgili video çekeceğim. Arkadaşlar ben yaklaşık bir senedir şu akvaryumumda, şunun ışığını da yakayım size. Bu akvaryumumda dış filtre kullanıyordum. Şu şekilde biraz dağınık ama şöyle dış filtremi göstereyim arkadaşlar. Atman'ın dış filtresi. Çok iyi bir filtre değil arkadaşlar. Ucuz bir filtre. Ama suyu biraz berrak tutuyor. Sadece biraz diplerde, şöyle net olarak gösterirsem diplerde biraz balık artıkları birikiyor. Şu an bunlar yavru olduğu için çok fazla bir birikim olmuyor ama kumla birleştiğinde falan büyük balıklarla biraz sıkıntı olabiliyor. O yüzden hani dış filtre mi yoksa sump sistemi mi? Ben tercihim sump arkadaşlar ama bunun nedenlerinden biraz bahsedeceğim. İçinde hani neler kullanılıyor dış filtrenin veya sump'ın, elektrik faturanıza etkisi veya balıkların nitrat seviyelerini falan nasıl düzeltir? Onlardan bahsedeceğim. Bu arada balıklar bayağı acıkmışlar arkadaşlar. Bayağı da büyüdüler. Bunlar yaklaşık şu Iceman'lar bir aya yakınlar varlar. Yunuslar da hemen bir, bir buçuk ay arasında varlar. Yunuslar biraz daha büyük olduğu için aslında daha ufak görünüyor ama yaş olarak biraz daha büyükler şeyden, Iceman ve Sarı Prenseslerden. Ama Yunus ciklet türlerinin en yavaş büyüyen balığı olduğu için o yüzden Biraz boy farkı oluşuyor aralarında. Şöyle bir tane de çöpçüm var arkadaşlar. Tuhaf bir rengi var ama altı karnı siyah gibi. Vallahi bunu yemediklerine dua ediyorum şu an. Normalde cikletlerle çöpçü balığı beslemez ama yavru olduğu için, bir de yavrudan beri beraber büyüdükleri için şu anlık bir sıkıntı teşkil etmiyor. Ama şu vatozdan biraz korkuyorum. Çünkü vatoz geceleri bu yunuslar çöktüğünde yere yeme şeyinde bulunuyorlar. Şimdi arkadaşlar asıl konumuza dönelim. <clears throat> Dış filtreye koyduğumuz malzemeler arkadaşlar hemen hemen sump motoruyla aynı. Ama sump motorunun avantajı, şimdi mesela dış filtre 250, 300, 350'ye kadar olan bir su litresini damıtırken hani az elektrikle. Ama sump motorları 300 ve üzeri elektrik 300 ve üzeri litre su litrelerinde daha makul geçiyor. Şimdi arasındaki fark ne diye sorarsanız dış filtre biraz daha elektriğinizi az getirir, daha az suda kullanılır ama suyun temizleme oranı daha düşüktür arkadaşlar. Bakın şu akvaryumun berraklığına, dipte birikmeyen kumlar olsun, şeyler olsun. Bunu benim 5000'lik bir kafa motorum var arkadaşlar. Onu da göstereceğim birazdan. 5000'lik kafa motoruyla yaklaşık bu 600 litrelik bir su bunu güzel bir şekilde temizliyor. Nitrat birikimini de arkadaşlar su değişimiyle şey yapıyorum. Şimdi sump motoru olduğu için dip çekimi yapmanıza çok fazla gerek olmuyor ama arada bir ben şunu kullanıyorum arkadaşlar. Bir dakika göstereceğim. Bu dalga motoru arada biriken dipleri, tortuları, çünkü şu taşların arasında bakın ufak ufak birikmeler oluyor böyle balık dışkıları, yem artıkları falan. Çünkü vatozlar hepsine çok fazla yetişemiyorlar. Yem artıklarını az çok yemeye çalışıyorlar ama dışkılara da bir şey yapamadığımız için bu dalga motorunu açmak zorundayız. Dalga motorunu çok fazla kullanmıyorum arkadaşlar. 3 günde 4 günde bir çalıştırıyorum 10 dakika arayla. Çünkü hem dalga motoru hem de şu balıkların sampın motoru balıkları feci halde, yani ortalığı karıştırıyor, kumu falan kaldırıyor. Kumu kaldırmasında çok fazla şey bulmuyorum. Çünkü içindeki mikroorganizmalar kalkıyor kumun, balıklara zarar verebilir bir anda. Çok fazla uzun tutmuyorum zaten hani dalga motorunu. Şimdi Samp'ın yani dış filtreyi 250 litre altlarında mesela 50 ile 250 arasındaki litrelerde kullanıyoruz. Samp'ı da 300 litre ve üzeri akvaryumlarda, yani Samp'ın gücü biraz daha fazla olduğu için daha iyi damıtıyor, daha iyi şey yapıyor. Ama ben mesela 3-4 santimden sonra kesinlikle balıklara sump sistemini öneriyorum arkadaşlar. Çünkü sump çok daha iyi temizliyor. Çok daha iyi berraklık, nitrat olsun, hemen hemen her şeyi temizliyor.
Ama dış filtrede mesela akvaryumunuz ufaksa, çünkü sump koyduğunuzda en az 20 santime yakın bir mesafede şey oluşuyor. Balık akvaryum küçülüyor zaten, balıklar alanı dar. Bir de sampı alan yaptığınızda. Şimdi sampın da çeşit çeşitleri var. Yandan samp, üstten samp, alttan samp olarak kullanılıyor. Alttan samplar genelde yavru şey yapmak için ama hemen hemen bütün hepsinin sistemi aynı. Ben yandan sampı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü alttan samp yaptırdığınızda altta şey birikiyor böyle, hani su, nem, ekstra bir akvaryum gibi düşünün. O daha sıkıntılı oluyor. Çünkü ağzı açık oluyor onun, o sampın şeyin. Ama yavru beslemek için idealdir. Mesela diyelim şu akvaryuma bir samp yaptırdığınızda, alttan samp yaptığınızda mesela burada bir 5 dişi bir erkek bir sarı prenses koloniniz var. Daha yavru ayrı akvaryuma gerek yok. Aynı ısıyla, yani ısıtıcı, havalandırma falan kullanmadan aynı şekilde o yavruları besleyebiliyorsunuz. Hani yavru alacağım dersen alttan sampı tercih ederim ben. Ama ayrı bir akvaryumunuz varsa ve yavru almak istemiyorsanız yandan sump en ideali oluyor. Çünkü daha temiz akvaryum içinde ve görüyorsunuz en azından şeyini. Altta da bir kirlilik oluşturmuyor. Alta malzemeleri de şu şekilde koyabiliyorsunuz her şekilde. Tavsiyem dediğim gibi dış filtre değil, sump sistemi arkadaşlar. Şimdi sump sisteminde de dış filtrede kullandığımız malzemeler aynı ama dış filtrede şu biyolojik süngerleri kullanmıyoruz arkadaşlar. Şurada biraz sump kirli olduğu için gözükmüyor ama şimdi ben şundan bahsedeyim. Sump'ta neler kullanıyoruz? Hangi malzemeleri kullanıyoruz? Bu yeşil renkte olan bu sump arkadaşlar yaklaşık 3 aydır falan temizlenmiyor. Biraz sıkıntı olmuş olabilir. Ben yakın bir zamanda temizleyeceğim zaten. Yaklaşık 3 ayda bir temizlenmesi mecbur kılınıyor. Çünkü balık yemleri, pisliği biriktikçe iyice suyun pH'ını bozuyor. Hani yararlı bakteriden çok zararlı bakteriler oluşturuyor. Şimdi bir tane arkadaşlar, iki tane çift katlı biyolojik sünger kullandım. Bunu tek kat yapmayın arkadaşlar. Ben bunu ilk kurduğumda bu şekilde yaptım. Daha benim akvaryum kurulalı bir 4 ay falan oldu. 3 aydır falan dış filtre kullanıyorum ben. Sump sistemi. 3 aydır falan bu ikili kullanmayın. Tekli kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü motoru zorluyor. Buradan su geçişini, pislik biriktikçe su geçişine sıkıntı yapıyor. Ve suyun seviyesi hani azaldığında, mesela şu motora geldiğinde buraya da fazlalık birikmiyor. O yüzden sıkıntı oluyor. Yani çekim gücünü biraz zorluyor bu altta ikili sünger kullanmanız. Ben tekli kullanmayı tavsiye ederim. Zaten sampı değiştirdiğimde de bunu araya kuracağım. Arka arkaya üst üste koymayacağım. Sonra arkadaşlar bu genellikle bu siyah kömür tarzında, ismini tam hatırlayamadım ama şu an o kömür tarzında bir şey kullanıyorlar hemen üstünde. Bu akvaryumdaki nitratı emen bir şey. Ama ben bunu kullanmadım. Kedi kumunu tavsiye etti arkadaşlar. Şu anlık ilk denememde kedi kumu kullanacağım arkadaşlar. Kedi kumu da şu şekil paketinde var arkadaşlar.
Jungle diye bir kedi kumu biraz daha az maliyetli ve en az bana bu 2 seneye yakın gider arkadaşlar. Çünkü o kömürü aldığınızda kömür yaklaşık 35-40 lira. 40 liralık bir malzemede ufacık bir şey oluyor ve onu 2 ayda 3 ayda bir değiştirdikçe, ama bu kedi kumu yaklaşık 7-8 lira. Aynı şeyi görmese de hemen hemen yakın olduğu için birbirine ve su değişimim düzenli olduğu için benim nitrat oluşumunu engelliyorum ben. O yüzden daha az maliyette daha iyi iş çıkarmış oluyoruz. Kedi kumunu bu şekilde torbaya koyuyoruz. Koymadan önce sampa iyice yıkayın arkadaşlar. Çünkü yıkanmayan şey pudralı oluyor veya bazen çilek aroma, elma kokusu falan koyuyorlar bu kedi kumlarına. O yüzden hem kokuyu hem de akvaryuma salınım yapmaması için o şeyi engelleyin. Üstüne ardından bir tane daha biyolojik sünger. Bir de arkadaşlar bu biyolojik süngerler biraz pahalı. Biyolojik süngerin de amacı hem damıtmayı hem suyun temizliğini sağlıyor hem de suya yararlı bakterilerin tutumunu sağlıyor. Yani suda yararlı bakterileri tutuyor. Ardından da arkadaşlar <clears throat> şu beyaz boru şeklinde gördüğünüz şeyler de seramik arkadaşlar. Bu seramik de dediğimiz gibi yine yararlı bakterileri tutuyor. Aynı şekilde şu küçük küçük toplar şu an videoda pek fazla gözükmüyor ama şu küçük toplardan aldım. Bunu da bana bir arkadaşım önerdi. Onları bir pet shop'tan aldım. Yine fiyat da çok fazla pahalı değil, uygun. Bunların da kullanım süresi 3-4 ay. Büyük ihtimal bunlar geçti ama sampı temizlediğimde onları da çıkarmayı düşünüyorum. Hemen üstüne bir yine biyolojik sünger kullandık. En üstte de arkadaşlar suyun pisliğini damıtması için elyaf. Şimdi ben bu elyafı şu araya da koyabilirim arkadaşlar. Şu en üstteki elyaftan bir tane de şu araya koyabilirim. Hani ama ince bir şekilde hani suyun geçişini yavaşlatmayacak. Bu şekilde bir dizilim kurduk arkadaşlar. Bu çok süper bir dizilim. Hayır arkadaşlar, aralara daha iyi şeyler kullanılabilir. Mesela o nitrat emici kumun yerine zeolit taşı denen bir taş var arkadaşlar. Ara ara bunu internetten araştırıp daha iyi bir samp kurulumu yapabilirsiniz. Ama sampı temizleyin arkadaşlar sık sık, 2 ayda 3 ayda bir. Bir de bu temizliği yaparken mesela diyelim sampı temizlediniz ama suyu değiştirmeyin. Çünkü aynı anda ikisini değiştirdiğinizde bakteri kültürünü en kötü seviyeye indirirsiniz. Yani nasıl anlatayım size? Yararlı bakterilerin düşer. O yüzden balıklar birden hani su değişimine geldiğinde suyun da içindeki bu kimyasallardan dolayı çok rahat bir şekilde ölebiliyorlar. Yani bu farklı zamanlarda yapın. Arada en az 1-2 hafta oynasın. Çünkü hem su değişimi hem samp değişimi sıkıntı oluyor. Dış filtreyi de yaklaşık 2 ayda 3 ayda bir değiştirseniz iyi olur sizin için. Çünkü dış filtrede nitrat birikimi daha fazla oluşuyor arkadaşlar. Dış filtre biraz daha az sık temizlediği için şeyleri.
Dış filtrede de aynı şekilde arkadaşlar dizilim. Biyolojik sünger kullanmıyoruz tabi burada. Çünkü biyolojik sünger dış filtreyi zorladığı için onun yerine biraz daha elyaf kullanıyorum arkadaşlar ben. Şu an dış filtrenin içini açamıyorum ama açtığımda size daha rahat göstereceğim. Hani bunun beraber temizliğini de yaparız ilerleyen videolarda. Genel olarak arkadaşlar dış filtre konumuz yani hemen hemen bu kadar. Şuralarda biraz pislenmiş ama buraya kendi gözetiminiz altında vatoz atabilirsiniz arkadaşlar. Bu birikimi yapmaktan bir camları biraz en azından temizler. Hani ben çok fazla müsait olamadığım için vatoz salamadım. Bir iki şöyle 5-6 santimlik vatozu kendi gözetiminiz altında. Çünkü burada kendini saldığınızda şurada su aktığı için vatoz şeye düşme olasılığı oluyor. Bir iki tane balığım o şekilde öldü arkadaşlar. Şurada su seviyem fazla yukarıda olduğu için şu şekilde. Balıkların genel durumu böyle arkadaşlar. Bir de bir tane hasta bir balığım var. Ama onun durumu, akıbeti hakkında çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Yaklaşık bir haftadır yem yemekte biraz zorlanıyor. Yediğini tükürüyor. Şu balık olması lazım arkadaşlar. Tam şey yapamıyorum ama şu an seçemiyorum. Ufak dişi bir balık. Genel durumu balıkların sağlıklı. Hepsi canlı. Akvaryumdan ayırmak istemedim. Birkaç sarımsak tedavisi uyguladım arkadaşlar toplu olarak. Çünkü hastalık varsa büyük ihtimal hepsine bulaştı. Şu an hepsi canlı duruyor. Gayet sağlıklı. İsterseniz bir beraber yemleme yapalım arkadaşlar. Şu an akşam üzeri olduğu için birazdan da karanlık kısacağı için balıklar uyku moduna geçecek. O yüzden protein ağırlıklı değil de bitkisel ağırlıklı. Şu yemden kullanacağım arkadaşlar. Geçen de size göstermiştim önceki videomu izlediyseniz. Yemden biraz alayım kendim arkadaşlar. Yemden atalım biraz. Bu yem biraz daha bitkisel ağırlıklı. Şöyle balıklarımız bayağı bir canlı arkadaşlar. Bayağı yem yeme hasta balığımız da şu büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü yeme çok fazla bulaşmıyor. Biraz da karartı var. Akvaryumu suyunu değiştirdim geçen de zaten gördüğünüz gibi. Yani onun hastalığından dolayı biraz erken bir değişim yaptım. Bir de sarımsak attım. Tuz da attım biraz daha. Büyük ihtimal yemlemeden dolayı kaynaklı bir hastalık. Çünkü kabızlıktan dolayı blowout tarzı bir hastalık gibi arkadaşlar. Bakın kararma da oluşmuş zaten. Şu an yeme de çok fazla duyar göstermiyor. Yani bunun gibi birkaç kere daha hastalık geçirdi balıklar. 2-3 tane dişimi kaybettim. Özellikle dişilerde oluşuyor bu. Çözemedim çok fazla bu hastalığın. Daha detaylı bir şekilde araştırdığımda sizinle de paylaşırım. Zaten gün gün ara ara videolarını çekeriz bu balığın.
Şu erkek de bayağı bir güzel olmaya başladı arkadaşlar. İlk alındığında bayağı bir yoluktu ama şu an gerçekten güzel bir kafa yapısına yaklaşık bir 12, 10-11 santime falan ulaştı. Genel durum böyle arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni yeni videolar çıkacak. Sadece bu kendi akvaryumdan değil, genel olarak beslemediğim balıklarla da alakalı videolar çekeceğim. Özellikle ciklet tarzı troplardan çok fazla anlamıyorum ama araştırdığım kadarıyla arkadaşlarımın hani verdiği tecrübelerle birkaç kişiye sorarak troplarla alakalı da bir videolar çekmeyi düşünüyorum. Ama özellikle ciklet türleri besleyen olsun, vatoz türleri besleyen olsun, onlarla alakalı videolar çekeceğim arkadaşlar. Çünkü ben Yunus haricinde sarı prenses, mavi, malevi türlerinin yani çoğunu besledim. Video bu kadar arkadaşlar. Tekrardan Allah'a emanet olun. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kafanıza takılan bir soru varsa hani bilebildiğim kadarıyla size yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.